Merhaba, hoş geldiniz. Gülendam anne sizi içeride bekliyor. Buyurun. Alabilirim ben.
Canım, canım, canım bir tane. Hoş geldin. Hoş geldin yuvana, hoş geldin ailene, hoş geldin bir tane.
Hoş buldum babaanne.
Sizi tanıştırayım. Ateş. Ateş Türk. Yıldırım'ımın oğlu. Torunum.
Anne. Sahi mi? Gerçekten mi?
Evet, gerçek kızım. Yıldırım'ın oğlu.
Ate Ateş sen misin? Bu bir mucize.
Abinin emaneti geri geldi. Daha sonra onun beni nasıl bulduğunu anlatacağım size.
Geldi ya. Binlerce şükür.
Canan, hala, yanındaki eşi, Ethem. Leyla, Cezayir'in eşi. Süheyla, evimizin kızı. Leyla'mın kız kardeşi.
Ben sarılabilir miyim sana?
Tabii.
Hoş geldin Ateş. Cezayir senden çok bahsetmişti. Yani seni ne kadar özlediğinden, seni ne çok sevdiğinden. Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Dur bir bakayım sana. İnanamıyorum.
Anne, ne oluyor? Kim geldi ya?
Gel, gel, gel. Gel bak sana kimi tanıştıracağım.
Tarih profesörü. Ne işin var senin burada?
Yıllardır hep kuzenimi merak ediyordum. Hepinizden önce onu bir ziyaret edeyim dedim. Kendisine kafede küçük bir ziyarette bulundum da.
Ku- kuzen. Nasıl kuzen derken?
Kuzen. Senin kuzenin. Yıldırım amcanın oğlu.
İnanmıyorum.
Memnun oldum kuzen.
Ay ben de memnun oldum.
Hadi, hadi oturun bakalım. Hadi oturun. Aç mısın paşa?
Yıllardır böyle aile sofrasına oturmadım. Kaçırır mıyım hiç?
Canımsın benim. Hoş geldin. Gel. Gel bak halanın yanına otur. Ha, yeğeninle karşı karşıya ol.
Sağ olun babaannem.
Canım benim, canım benim. Evine hoş geldin. Gideyim bakayım da şu mutfaktakiler neler yaptılar göreyim.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.